Herkese merhaba. Bilim ekosistemini canlandırmayı hedeflediğimiz ve
Sektörel konuşmacıları sizlerle buluşturduğumuz Füzyoner Podcast'te hepiniz hoş geldiniz.
hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Füzyoner Podcast'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün tıbbi biyokimya uzmanı Tuba Müftüoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Nisa'cığım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Şimdi ilk sorumuza başlayalım.
Evet, tabii ki.
İlk sorumuz Tuba Müftüoğlu kimdir? Öncelikle sizi tanıyalım.
Evet, 2023 itibariyle 20. Hekimlik yılını bitirdim. Tıbbi biyokimya uzmanıyım. Burada biraz tıbbi biyokimya uzmanlığından bahsetmek istiyorum. Bilinmiyor olabilir. Bizlerin görevi laboratuvarlarda, hastanenin laboratuvarlarında ölçülen kan tahlillerinin doğru olduğunu onaylamak. Yani doğru ölçülmesini sağlamak. Hepimiz kan tahlili vermişizdir. O sonuçların altında yazar aslında onaylayan tıbbi biyokimya uzmanı. Biz işin mutfağındayız.
<laughs>
Hastanenin mutfağı tarafında, laboratuvar tarafındayız. Aslında biyokimya bilim olarak da hücre metabolizması. Normal hücrenin normal zamanda bildiğimiz gibi vücudumuz sistemlerden, sistemler organlardan, organlar dokulardan oluşur. Dokuları oluşturan da hücrelerdir. Hücre metabolizması da biyokimya biliminin işidir.
Teşekkür ederim. Özellikle çalıştığınız alanlar nedir?
Rica ederim.
Peki bu doktorluk hayatınızda 20 yılı aşkın doktorluk hayatınız var.
Evet. Evet. Biyokimya uzmanlığım, daha doğrusu asistanlığım süresince çok gerçekten aktif bir şekilde laboratuvarda, dediğim gibi o mutfak kısmında, reaktiflerin hazırlanmasında, o reaksiyonların oluşumunda çok dolu dolu bir asistanlık dönemi geçirdim. İlerleyen süreçte biyokimya uzmanlığının yanında beslenmeyle çok ilgilendim. Gerçekten hani ne yersek oyuz deniyor ya, bunlara biraz oturup kafa yormamız lazım.
Evet.
Yani ağzımıza aldığımız besin nereye gidiyor, ne oluyor, benim hangi şeylerimi etkiliyor?
Kesinlikle.
Bunları biraz düşünmemiz lazım. Ben zamanla çok bilim olarak, yani bilimsel anlamda da ilgilendim. Sonrasında da bütüncül tıpla ilgilendim. Bütüncül tıpta biraz daha benim hani demin dediğim gibi hücre metabolizması biyokimyanın işi dedim. Bütüncül tıpta hücredeki işler ters gidince hastalıkların oluşmasına yol açıyor.
Evet.
Yani bütüncül tıp biraz daha hastalıkların kök sebebine odaklanan bir tıp. Son zamanlarda daha da farkındalık oluşturan, daha da duyduğumuz bir alan. Ben de o alanda açıkçası eğitimler alıyorum ve gerçekten tüm insan vücudunu çok ayırmamak da lazım. Yani şimdi biz ayırıyoruz endokrin, gastro, işte ne bileyim
Evet.
Yani cerrahi branşları bir tarafa koyayım. Özellikle dahili branşlarda çok fazla bir branşlaşma var.
Hı hı. Evet.
Bütüncül tıp genel olarak insana bakıyor. Genel olarak yani eğer sindirimle ilgili bir problemi varsa bu aslında vitamin mineral eksikliklerine de sebep olur. Bunun sonucu olarak da tiroidle ilgili sıkıntılar da olabilir. Hatta beyin metabolizmasında da sıkıntılar olabilir. İşte davranışlarla ilgili ya da duygularla ilgili sıkıntılar olabilir.
Hı hı.
Bütüncül tıp hücre metabolizma, yani insan vücudunu bütün olarak değerlendirmenin önemini vurgulayan bir alan.
Teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Diğer bir sorum, bu aralar neler yapıyorsunuz?
Evet.
Bildiğimiz gibi bir danışmanlık merkeziniz var.
Evet. Aynen.
Bunun çıkış hikayesini merak ediyoruz aslında. Girişimci yönünüzü merak ediyoruz.
Evet, bu aralar La Vizyon Danışmanlık Merkezi'ni kurduk, inşa ediyoruz. İlmek ilmek örüyoruz, emek harcıyoruz. La Vizyon bir psikolojik danışmanlık merkezi. Psikolog arkadaşlarımla beraber çalışacağız.
Hı hı.
Demin dediğim gibi ruhu bedenden ayırmak. Aslında bu ilerleyen süreçte bunu daha çok duyacağız. Yani ruh ve beden bütünlüğü. Evet, bazı ruhsal sorunların gerçekten organik temelleri var. Ve şöyle bir güzelliği var. Organik temellerin tedavisi de çok kolay.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi psikolojik rahatsızlıklar, işte depresyon diyelim, anksiyete diyelim, panik atak diyelim. Bunların gerçekten tedavisi kolay değil ve çok yıpratıcı, kişi için de çok yıpratıcı, süreç de biraz uzun olabiliyor. Biz bu hastalıkları değerlendirirken beden sağlığını da bir değerlendiriyoruz. Yani insan vücuduna bütüncül olarak bakıyoruz.
Hı hı.
Özellikle depresyon hastalarında D vitamini eksikliği, D vitamini, demir minerali eksikliği, B12 folik asit eksikliği çok sık gördüğümüz bir durum. Gerçekten çok sık görüyoruz.
Evet.
Yani bunların ölçülüp bunların tamamlanmadan o psikoterapi süreci de yavaş ilerler. Yani o psikoterapi sürecinin de hızlı ilerlemesi için bedensel sağlığında iyi olması, bedene bir doping de verilmeli ve terapiyle birlikte de bir ruhsal doping ve daha hızlı iyileşmeyi. Bunlar bizim hedeflerimiz. Danışanlarımıza bu şekilde bir yaklaşım benimsedik. Bu şekilde yaklaşacağız.
<chuckles> Peki çıkmış olduğunuz bu yolda bütüncül iyilikten bahsettiniz.
Evet.
Bütüncül iyiliğin arka planında neler var? Nereden çıktı?
İşte aslında evet, demin dediğim gibi ruh ve bedenin aynı anda bütün iyilik haline ulaşması.
Evet.
Evet, terapiyle ruhsal alanda iyi hissediyoruz, iyi oluyoruz. İşte bu hücre metabolizması için önemli olan vitamin ve mineralleri de eğer eksikse ölçüp eksikliğini tespit ettiksek bunları da yerine koyduğumuzda hem beden iyi oluyor hem ruh iyi oluyor ve böyle bütüncül bir iyilik vaat ediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Sloganımız bu. La Vizyon, neden La Vizyon? Farklı bir vizyonumuz var. Vizyon aslında.
Evet.
Psikoloji Fransızca bir kelime. Vizyonun Fransızcası da La Vision. O yüzden hani La Vizyon Psikolojik Danışmanlık Merkezi dedik.
Süper.
Sloganımız dediğim gibi bütüncül iyilik, danışanlarımıza ruh ve beden bütününe iyileştirmeyi hedefliyoruz.
Bakalım neler olacak. Yeni açtık, çok daha yeni açtık.
<chuckles> Bakalım. Hayırlı olsun tekrardan.
Evet, güçlü bir ekibimiz var. Psikologları seçerken açıkçası şimdi psikoloji terapi alanı da aslında çok farklı ekollerin olduğu, nasıl anlatayım?
Evet, geniş bir alan.
Mesela bir hastalıkta farklı farklı tedavi yöntemleri vardır.
Hı hı.
Terapi süreci de aslında böyle.
Evet.
Psikodinamik yaklaşım, davranışsal bilişsel terapi, BDT yaklaşımı, şema yaklaşımı, bunları daha çok duyacağız. Yani bir 5 yıl sonra ben çok eminim, sizler pırıl pırıl gençlersiniz. Ben BDT terapisi aldım diyeceksiniz. Ben psikodinamik terapisi aldım diyeceksiniz.
Evet.
Yani onu da artık farkındalığımız olacak. Bunları da öğreneceğiz. Bizim psikolojik danışmanlık merkezimizde bu çeşitliliği de sunuyoruz. Yani farklı terapi ekolleri yapan psikolog arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Çeşitlilik bence güzelliktir, verimi arttırır. Orada da güzel bir ekip oluşturduk. Farklı ekoller, farklı çeşitlilikle daha verimi arttırmayı, daha danışanlarımıza iyi hizmet vermeyi planlıyoruz.
Teşekkür ederiz. Şimdiki sorum da aslında bizi dinleyen, izleyen herkese bir tavsiye niteliğinde olsun diyorum. Uzmanlık alanınız hem beslenme hem de tıbbi biyokimya.
Evet.
Bu sebepten kaynaklı psikoloji açısından beslenme tarzımız bizi nasıl etkiliyor? Bundan biraz örnekler verelim istiyorum.
Evet, yani bu podcast'i dinleyen, bu videoyu izleyen herkesin gerçekten böyle bir kendi vücudunu bir dinleyip ben nasıl besleniyorum? Hangi besinler benim vücudumda nasıl etki gösteriyor?
Evet.
Yani vücut aslında sinyalini verir. Yani bir yemeği yediğimiz zaman dokunuyorsa, bizi şişiriyorsa aslında o çok istediğimiz bir besin değildir.
Evet.
Psikolojik açıdan ve normal ve sağlık açısından benim size tavsiye edeceğim 5 tane önemli vitamin ve mineral var.
Hı hı.
Bunları içeren vitamin ve mineralleri soframızdan eksik etmeyelim. Özellikle bayanlar için birincisi demir. Demir özellikle hayvansal gıdalarda var. Sevmesek de sakatatlarda daha çok ama et ürünlerinde de var.
<chuckles>
C vitaminiyle birlikte emilimi arttırarak tüketebiliriz.
Evet.
İkincisi B12 ve folik asit. Benim uzmanlık tezim de bu alandaydı. B12 ve folik asit hem nörokognitif sistem için çok önemli vitamin ve mineraller hem de vücut sağlığımız için çok önemli. B12 de yine hayvansal kaynaklı besinlerde var.
Hı hı.
Folik asit de her şeyde var. Aslında o kadar da yeşil yapraklı sebzelerde var, mercimekte var, çok alanda var. Ama biz böyle sürekli fast food yersek, sürekli aynı şeyleri tüketirsek, tencere yemeğinden uzaklaşırsak bu vitamin ve mineralleri alamayız.
Evet.
Üçüncü önemli olan magnezyum. Magnezyum vücutta 300 deniyor ama 800'e kadar belki biyokimyasal reaksiyonda işlevi olan bir mineral ve her geçen gün besinlerimizdeki mineral değerleri de maalesef düşüyor.
Hı hı.
Magnezyum gevşeten mineraldir. Antistres mineralidir. Magnezyum da yine yeşil yapraklılarda var, birçok besinde var. Ama dediğim gibi biraz takviyelere de açık olmamız lazım.
Beslenme ile ne kadar tüketmeye çalışsak da bazen vücudumuz çok fazla harcadığı için bazen yeterli olmuyor. Dördüncüsü D vitamini. D vitamini de kesinlikle çok önemli. 5 dedim.
4, 5.deyiz.
Beşincideyiz. Demir, B12 folik asit, magnezyum, D vitamini. Bir de yine çok önemli, hem hücre bağışıklığı için önemli çinkoyu ilave edebiliriz. Bunları yani içeren besinler hangileri? Bunu araştırın. Sizler gençsiniz. Takviye almak da istemeyebilirsiniz ama çinko hangi vitamin ve hangi besinlerde var? Bunu farkındalığı, çünkü bilgiye artık çok çok çabuk ulaşıyoruz.
Evet.
Yani internette her yerde bu bilgiye ulaşabilirsiniz. Besinleri seçerken içeriklerine dikkat ederek seçerseniz bence vücudunuz, bedeniniz size minnettar kalır.
Evet. Kesinlikle. Teşekkür ederiz bu vermiş olduğunuz bilgiler için. Eminim herkes de buradan yararlanır.
Rica ederim.
Şimdi Mamak Füzyon'la sizin ilişkinizi konuşalım biraz.
Evet.
Mamak Füzyon'u biliyor ve tanıyorsunuzdur.
Evet. Evet.
Bundan sonra gelecekte sizlerle nasıl bir iletişimde kalabiliriz, nasıl projeler gerçekleştirebiliriz?
Hı hı. Evet.
Bunlardan konuşmak istiyorum.
Mamak Füzyon, Füzyon Community gençlerin olduğu, pırıl pırıl gençlerin olduğu bir topluluk.
Evet.
Ben de yeni tanıştım senin sayende, teşekkür ediyorum sana da. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Her üniversiteden temsilci var.
Kesinlikle.
Ben tabii ne isterseniz yaparım. Her türlü <laughs> desteği veririm. Bir psikoloji zirvesi yapacaksınız.
Evet.
Bu konuda da ben psikolog arkadaşlarımdan Başak Çakır'ı şey yapacak, katılım sağlayacak aynen.
Katılım sağlayacaksınız, evet.
Hatta benim de olduğum bir bölüm de olacak. Şubat ayında Füzyon Komite'nin, Mamak Füzyon'un Şubat ayında çok güzel bir psikoloji zirvesi olacak.
Şubat ayında, evet.
Ben dediğim gibi elimden gelen her şeyi yaparım. Sizler gibi gençlerle birlikte olmak, sizlere tecrübelerimizi aktarmak, sizlere hedeflerimizi aktarmak çok keyif alıcı bir şey.
Evet, bizler için de sizlerden tavsiye almak ve sizi dinlemek çok kıymetli.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Hepinizi Şubat ayındaki psikoloji zirvemize bekleriz.
Evet. Teşekkür ederiz tekrardan. Füzyoner Podcast'in ikinci bölümünün sonuna geldik. Bizleri kırmayıp buraya geldiği için Doktor Tuba Müftüoğlu'na çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Nisel'cim.
Gelecek bölümlerde farklı konuklarla, farklı konularla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Adam işini yapamıyor hocam. Güneş kaçıyor kardeşim. <laughs> Abi yönetmen esprisi yapayım dedim ya.